Arkadaşlar selam. Duet Night Abyss'te size bildiklerimi aktarmak isterim.
ほんとつまんないわ。
Oyun başında ne yapacağını bilmeyen arkadaşlar için en azından ön ayak olmak isterim.
サマエル、お出かけだよ。
Karakter tanıtımını ufaktan hemen hızlıdan geçeyim. Önemli olanları göstereceğim size. Oyun başında rahatlatacak olan karakterleri göstereceğim. Çok fazla detaya girmeden diğer en önemlisi ücretsiz bir şekilde istediğiniz bütün her şeyi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Oyuna nakit atmak zorunda değilsiniz.
罪 人たちはどこにいる？
Bakın 29 tane ben kastım.
さてと、今 日は誰をやり ゃいいんだ？
Nereden kastığımı hepsini göstereceğim size. Bilginiz olsun. Rebecca oyun başında sizi bayağı bir rahatlatır.
デー トのお誘いかし。
Bilginiz olsun.
サマエル、お出かけだよ。
Lizbel ben Abyss'ten aldım direkt. Onun da yerini gösteririm hemen.
サマエル、お出 かけだよ。
O aklımda olacak zaten. Rebecca direkt AFK farm gibi bir şey.
デー トのお 誘いかしら。
3 tane yere totem bırakır. O totemler sürekli hasar verir. Bilginiz olsun.
起きて、ヘーゼルナッツ。
Bunlar zaten yan karakterler.
出 かける時間だよ。
Tavsiyem Rebecca ile başlamanız güzel bir hasar çıkartır ve sizi çok iyi bir şekilde ana görevden iyi hızlı bir şekilde ilerletir.
デー トのお誘い かしら。
Bilginiz olsun.
サマエル、お出かけだよ。
Sonraki aşamada Lizbel'i alabilirsiniz. Lizbel'i zaten event var. Event'ı yaptıktan sonra size direkt parçaların hepsini veriyor. Hızlı bir şekilde alırsınız, yaparsınız. Bilginiz olsun. Oyundaki tek healer'ımız Daphne olarak geçiyor.
救急用品の整理は完了しました。いつでも出発できます。
Daphne direkt heal karakteri. Bunu da size aynı şekilde hikayeden veriyor. Bilginiz olsun. Ekstradan açmak için bir çaba sarf etmiyorsunuz. Oyunda team sistemi var. Teaminize, takımınıza 3 karakterinizi koyarsınız. Eğer multiplayer oynamak istemediğiniz zaman bu karakterleri otomatik NPC niyetinde getirir size. Bilginiz olsun. Yanınızda takılırlar, vururlar. Ekstradan onlara geçmek zorunda değilsiniz. Genshin'deki gibi. Haberiniz olsun. Ana karakterinizde kendiniz ama bunlara geçiş sağlayamazsınız. Bilginiz olsun. Silahını verebilirsiniz. Ekstradan şeylerini verebilirsiniz. Malzemelerini verebilirsiniz. Bilginiz olsun. Oyunda Whitelist sistemi var. Whitelist sistemi tamamen Warframe'deki mod sistemi gibi düşünün.
サマエル、お出かけだよ。
Eğer hiçbir fikriniz yoksa karakter hakkında burada otomatik ayarla deyip otomatik bir şekilde takabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu şekilde de en azından hızlı bir şekilde size yardım sağlayabilir. Ekstradan uğraşmazsınız. Diğer karakterlerinize de aynısını yapmanızı tavsiye ederim.
デートのお誘いかしら。
Şu şekilde. En azından
起きて、ヘーゼルナッツ。
oyun başında çok fazla uğraşmazsınız.
出かける時間だよ。
Hızlı bir şekilde ana görevi bitirirsiniz.
ブーブー。
Kasmanız gereken farmlarınıza dönersiniz.
おい。サマエル、お出かけ。
Bilginiz olsun. Hemen nereden ne kastığımızı hızlı bir şekilde onları da göstereyim ben size.
ほん とつまんないわ。
Burası zaten Beginner Guild. Direkt XP ekstradan malzemeler, materyaller aldığınız yerler. Buralara çok detayına girmeyeceğim. Gold kastığımız yer, karakter XP'si kastığımız yer üstlerinde yazıyor ama yine ben anlatayım, aktarayım. Silahlarımızı XP'sini kastığımız yer, karakterlerin materyallerini kastığımız yer. Yani bu ne demek oluyor?
ほ んとつまんないわ。
Bu ne yapıyorsun lan?
Bu karakterlerin mesela bazılarında şöyle bir muhabbet var.
サマエル、お出かけだよ。
Burada ekstradan yanındaki bir atak buff'ını açmak için veya skill duration'ı açmak için tarzında şeyleri açmak için sizden ekstradan materyal ister. Bu materyaller de zaten hepsi buralardan çıkar. Bilginiz olsun. Sırayla bu şekilde aktarayım, devam edeyim. Silah ve askentleri aynı şekilde silahınızın materyallerini karşılarsanız buradan. Çünkü level atlattıkça daha yüksek materyaller istiyor. Bunları buradan kasıyorsunuz. Widgets'larınızı buradan kasarsınız. Escort dediğimiz yerde zaten direkt Widgets'larınıza level artı birçok şey bastığımız yer. Capture'lar skill upgrade materyalleridir. Bilginiz olsun. Buradan ekstradan zaten karakter materyalleri, skill upgrade malzemelerimiz. Burada da aynı şekilde materyallerimiz. Asıl en önemli yer burası arkadaşlar. Hemen onu da göstereyim. Asıl mevzu burası arkadaşlar. Bütün mevzuyu burada yapıyoruz. İstediğiniz karakteri açmak için buraya giriyorsunuz. İstediğiniz silahı açmak için buraya giriyorsunuz. İstediğiniz widget'ı açmak için buraya giriyorsunuz. Abi yanlış söylüyor olabilirim. Lütfen dalga geçmeyin. <laughs> İngilizcem çok fazla yok. Bilginiz olsun. Karakterleri kastığımız yer burası. Ekstradan burası bond. Zaten çok fazla detayına girmeye gerek yok. Buralar çok çok sonradan. Çünkü burası 80 levellik. Burası için ayrı bir zaten ekstra ilerleyen levellerde video çekerim. Burası bizim haftalık girdiğimiz 5 defaya kadar kullanabildiğimiz yer. Ekstradan buradan karakterlerimize yeniden dediğim gibi cons kasabiliyoruz. Şimdi buraya direkt lap diye girebiliyor muyuz? Hayır arkadaşlar, bilginiz olsun. Öncelikle bizim bu oyunda en önemli bir parçamız var. Bu parça, hemen göstereyim onu da size. Burası normal oyuna para yatırmak isterseniz parayla aldığınız yer. Arkadaşlar burası. Şu kağıttan elinizde Secret Letter. Bu kağıt arkadaşlar size zaten ana hikayede her yerde veriyor. Sandık açsanız veriyor, cart her yerde veriyor challenge yaptığınız zaman. Bu sistemi nasıl anlatabilirim size? Warframe'deki relic sistemi gibi düşünün arkadaşlar. Hani Warframe oynamayanlar vardır şimdi. Burası bu karakterin çıkması için gacha sistemi gibi düşün. Gacha'yı direkt buradan siz kağıda alıyorsunuz. Parçayı, karakteri çıkartmak için mesela 4 tane alayım ben. Bu bana direkt karakteri vermiyor. Bana şöyle bir mevzu yaptırıyor. Diyor ki bu karakteri istiyorsan diyor. Buraya geliyorsun. Hemen geçelim. Buradan mesela ne yapalım? Hadi terminal yapalım. Buraya geliyorsunuz. İsterseniz arkadaşlarınızla da oynayabilirsiniz bu arada. İsterseniz tek başınıza da yapabilirsiniz. En azından ben tek başımıza yaptığımızda ne yapmamız gerektiğini de göstereyim size. Buradan Termination'ı seçelim. Bakın asıl mevzu burada arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Burada ister şans eseri size tek seferde 10 tane parçasını da verebilir. 2 tane parçasını da verebilir. RNG'ye dayalı olarak bunların ikisini size hemen vermez. Şunlardan birini seçtirebilir. Bilginiz olsun. Tamamen RNG sistemi.
Bir arkadaşın girer. Tek maçta onluyu çıkartır, çıkar gider. Sen 3 saat takılırsın. Şans eseri olur. İkisinden biri hiç gelmez. Bilginiz olsun. Tamamen RNG sistemine bağlı. En azından gösterme açısından girelim. Sistemin ne olduğunu, mantığın nasıl yürüdüğünü göstereyim size.
私の毒が
Weapons'ta da aynı şeyi yapıyoruz. Diğer aynı şekilde materyallerde de buna gerek kalmıyor zaten.
今回の 依頼はこの エリアの敵を全部 やっつけるこ とだって。
Hızlı bir şekilde hemen şuradan öldürelim düşmanları, aradan çıksınlar.
楽 勝楽勝。さあ暴れるぞ。
Ya karakter tasarımları çok hoşuma gitti de. Yani cüce tarzında küçük kızlar koymuşlar.
私の声ど うか答えて。
Pek hoşuma gitmedi. Bir tek o aşırı rahatsız ediyor. Ben Warframe'i 2000 saat oynamış biriyim. Yani çok uzun zamandır oynuyorum ve çok hala da bilgisayarımda yüklüdür. Oynamaya devam ederim.
ペイシェンスの名のもとに 清めたま
Fakat bu muhabbet aşırı rahatsız etti beni. Yani güzel bir oyun yapmışlar da bu kadar böyle şeyleri çeker gibi sapları oyuna toplayacaklar. Açıkçası çok hoşuma gitmedi o yönden. Umarım yani bir çaresine bakarlar mı bakmazlar mı bilmiyorum da. Yani elimden geldiği kadar yine şey yapmaya çalışıyorum. O açıdan bakmamaya çalışıyorum oyuna. Yani çok rahatsız edici çünkü karakter tasarımı bir tık yani şey olarak NPC tasarımı daha doğrusu normal karakterlerde bir problem yok. Birkaç tanesinde var sadece bu. Yani küçük karakter çok yapmışlar. Ne demek istediğimi anlayan arkadaşlar vardır anime izlediyse. Biraz rahatsız edici yani bilmiyorum ben çok hoşuma gitmedi. Onun dışında gayet oyun güzel. Yani oyuna hiç nakit atmadan güzel bir şekilde sizi oyun besliyor. Gayet güzel besliyor. Çünkü direkt oyunu Warframe'den özenerek tasarlamışlar. Öyle bir şey yaptıkları için de tamamen onların mentalinde ilerliyorlar.
え。コテ ンパンにされた敵は魔 王様に恐れをなしたのである。
Yani o Warframe'in yapımcılarının mentalinde ilerledikleri için rahat, güzel ilerliyor.
これにて一件落着。報 酬をもらいにレッツ ゴー。
Bir sıkıntı olmuyor. Yani bilginiz olsun, para atmanıza zorunlu değilsiniz. Öyle söyleyeyim. Vaktiniz varsa veya dersiniz ki benim vaktim yok kardeşim, ben 100 doları veririm, alırım istediğim karakteri diyorsanız da paşa gönlün nasıl bir şey istiyorsa takıl kafana göre ama bu şekilde de hiçbir şekilde para atmadan da karakter kasabilirsin. Tamamen RNG'ye bağlı. Bakın çıkmadı mesela. Buradan herhangi birini seçiyoruz.
早く行ってごらんなさい。
Bu şekilde arkadaşlar Change Again diyerek bir daha göstereyim.
ありがとうペイシ ェンス様ってさ。
Change Again'e geldiğiniz zaman tekrardan RNG sisteminde çıkartmak için girebilirsiniz. Ben en azından ikinciye de göstereyim.
私の毒
Üçüncüyü nereden alabileceğinizi göstereyim en azından.
行くよ。
Karakteri baktığınızda hani ben de böyle bu şekilde var.
今回の 依頼は こ のエリアの敵を全部やっつけることだ って。
Yani bir tane kaldı, uğraşmak istemiyorum derseniz de gider elmasını verirsin.
楽 勝楽勝。さあ暴 れるぞ。
Alırsın. O şekilde de yapabilirsin. Ben bir kez daha göstereyim size bu şekilde elimden geldiği kadar mevzuyu. Duvara toslaya toslaya gidelim artık.
傷の方向を確認。
急いで応急処置を。
Ya karakter şey, bu adını unuttum ama bu karakter gerçekten gayet güzel. Yani boss canavarı gibi bir şey. Güzel hasar çıkartıyor. Gayet güzel, hoşuma gitti. Rebecca da aynı şekilde, dediğim gibi Rebecca oyun başında sizi çok iyi taşır. Atarsınız. Hani ölme riskin mi var? Abi at E'yi 3 defa spamlayabiliyorsun zaten. E'yi spamla, çık işin içinden. O kendileri zaten hasar yemiyor. Onların bir duration'ları var. O duration bittikten sonra zaten kendileri yok oluyor. Gidersin hemen oraya kurarsın, geri gelirsin. Saklanırsın bir yerde. Öyle bir mevzu var. Yani boss kesemiyorum, ölüyor muhabbet, ölüyorum falan muhabbetine en azından girmemiş olursunuz. Bilginiz olsun. Şu şekilde devam edelim hızlı bir şekilde. Ya abi <laughs> mermi atlayışı var, kafayı yiyeceğim. <laughs> Mermi atlayışı bu arada Warframe oynayanlar varsa Warframe'e özel bir şeydir. Hiçbir oyunda bulunmayan. Hatta Warframe 10 yıl önce çıkmış bir oyun, daha fazla da olabilir, emin değilim. Yatağım varsa düzeltirsiniz yorumlarda. Mermi atlayışı oyun başında normalde bu bir hata olarak sayılıyordu. Oyunun başında. Oyunun başından beri oynadığım için biliyorum ben de. Oyunun hatası olarak sayılıyordu.
コテ ンパンにされた敵は魔王 様 に恐れをなし たのである。
Sonra oyuncular bu muhabbeti, bu mermi atlayışını çok beğendiklerinden dolayı sonra bunu direkt şeye getirmeyi düşünmüşler adamlar.
これに て一件落着。報酬をもらいにレッツゴー。
Yani bunu kalsın, bu bir mekanik olsun. Oyuncular madem sevdi muhabbetine, sonra Warframe'e bu mermi atlayışı muhabbeti geliyor arkadaşlar. Sonrasında bu oyunda zaten her şeyi almış. Abi almadıkları hiçbir şey yok. Her şeyi almışlar. Bakın tekrardan çıkmadı mesela. Dediğim gibi RNG sistemi çıkmayabiliyor bu şekilde. Ne yapacağız?
早く行って ごらんなさい。
Ben mesela şu an hani şey yaptım diyelim.
あ りがとう、ペ イシェンス
Roleplay yapayım, örnek veriyorum. Ben istemiyorum bu şekilde karakter kasmayı. Uğraşamam böyle dediniz mesela. Bu karakterlerden bahsediyorum. Yükleme ekranındaki şu küçük karmak. Hani bu çok rahatsız ediyor beni açıkçası. Yani ben anime izlemeyi seven biriyim normalde ama bu görüntüler çok hoşuma gitmiyor ya. Saçmalık yani. Neyi çekmeye çalışıyorlar ki? Şu an bunu hoşuna giden insanlar var mı yani şu görüntüleri görerek? Yani güzelim oyunu bu şekilde kötü yapmışlar yani açıkçası çizimlerini. Çok rahatsız etti. Yani göstereyim.
サマエル、お出かけだよ。
Örnek veriyorum. Geldiniz abi buraya. Dediniz ki ben karakter bir tane
行こう。
さ てと、今 日は誰をや りゃいいんだ？
kaldı, bununla mı uğraşacağım dediniz. Abi 150 taneni verirsin. Bir tane alırsın. Bu şekilde karakterinizi elde edersiniz arkadaşlar.
まさかお 前からも仕事が来るなんてな。
Bu kadar basit.
言ってくれりゃ引き受けるが、報酬は 先に決めて。
Ama dediğim gibi bu şekilde yapmayın. Tavsiyem. Yani ben en azından mevzuyu göstermek istedim size ne olup ne bittiğini. Karakterimizde de şöyle bakalım. Gayet güzel. Bu bildiğiniz Mesa abi bu arada. Bu bildiğiniz Mesa. Şu şekilde silahları var.
私を怒 ら せたな。
Güzel de bir bu şekilde bildiğiniz Mesa abi, kafayı yiyeceğim. <laughs> Adamlar olduğu gibi almışlar ya kardeşim. Birkaç ayar değiştireydiniz bari ya. <laughs> Şuna bakar mısınız? Biraz daha bol olabilirdi, hoş olabilirdi ama güzel.
さてと、今日は誰を。
Dediğim gibi karakteri bu şekilde de kasabilirsiniz. İstediğiniz karakteri de aynı şekilde yapabilirsiniz.
最善。
Aklınızda bulunsun.
新しい部隊を 用意して。
Genel olarak çoğundan bahsettim.
さてと、今日は誰をやりゃいいんだ？
Hatta şöyle sizle beraber hemen upgrade'lerini de yapalım. Bakın mesela geldi, 5 tane parça lazımmış bana. Şuradan bakıyoruz abi. Zaten gördüğünüz gibi yönlendirmeyi size yapıyor. Otomatik de işaretliyor. Hemen buraya alırsınız, gelirsiniz, girersiniz. Şimdi video çok uzamasın diye ben girmeyeceğim. Bunu video dışı ben kasarım. <clears throat> Çok pardon. Video dışına ben bunu kasarım.
さてと、今日は誰をやりゃいいんだ？
En azından genel olarak da gösteririm. Kozmetik sistemi de bu şekilde. Oyunda tamamen dediğim gibi sistem bu şekilde.
さ てと、今日は誰をやりゃいいんだ？
Karakterler bu. Silah sistemini anlatayım. Arkadaşlar silahlar aynı şekilde istediğiniz silahda hoşunuza giden bir silah olursa alın. Bu şekilde kasabilirsiniz. Dediğim gibi nakit atarak yapmayınızı tavsiye etmem. Çünkü çok para. 3280 ne demek abi? Ne demek yani? Kasılabiliyor oyundan. Yarım saatinizi bile, inanın bana şu karakteri 30 yapmak için bulunduğum karakteri yemin ederim yarım saat harcamadım. Gerçekten yarım saat bile harcamadım. Şans eseri videoda çıkmadı. Bir tane de olsa çıksaydı. Dediğim gibi RNG'ye bağlı olduğu için tek seferde 10 tane de atabiliyor. Tek seferde bir tane iki tane de atabiliyor. Ama onun dışında 3 tane 5 tane atmıyor. Bilginiz olsun.
さてと、今日 は誰をやり ゃいい んだ？
Silahlar aynı şekilde dediğim gibi ama hangisi en güçlü derseniz katana en güçlüsü şu an kullandım. Şu an oyunda en güçlü silah melee olarak geçiyor. Ranged'larda inanın bana ben de araştırmadım ama genelde bu tür oyunlarda shotgun çok güçlüdür. Haberiniz olsun. Shotgun kullanırsanız en azından daha çok hasar vurabilirsiniz. Ben Warframe'den alınmış olan <laughs> Igris silahını kullanıyorum. Igris'i bilen bilir. Alev silahıdır kendisi. O şekilde ayarlayabilirsiniz, kullanabilirsiniz. İstediğinizi tamamen size kalmış, tercih sizin. Şuna da değineyim. Ya ben bu silah acaba kassam XP harcasam mı? Veya dur şunu da XP harcasam bunu Abi öyle bir şey yok. Her şeyi harcayın. Zaten sınırsız item basabiliyorsunuz. Sınırsız kasabiliyorsunuz her şeyde. Hiç önemli değil. Takır takır basın istediğinizi. Hoşunuza giden ne varsa kasın. Bence tavsiyemdir. Bilginiz olsun. Abi buranın sistemi inanın ben de çok detaylı bilmiyorum. Okuyarak kendinize bakabilirsiniz. Ben biraz speedrun attım. Bir şekilde çok fazla detaylarına girmedim ama bu karakterleri kullanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ekstradan karakterleri çalışmaya yollayabiliyorsunuz. Ona da bir bakayım neredeyiz. Acquisition'dan buradan çalışmaya gönderip malzeme kastırabiliyorsunuz. Aklınıza bulunsun. Bilmiyorsanız herhangi bir malzemeyi kullanmayın. Çantanızda kalsın. Herhangi bir şekilde tavsiyem. Açıp da kullanmayın. En azından elinizde olanlar bekletin. Yarın bir gün lazım olursa mesela bunlar aynı şekilde. Bekletin elinizde.
収納なら任せて。
Aceleniz yok. Kalsın. Köşede beklesinler.
冒険の道具だっ てきっちり分類しなきゃでしょ。
Hiç önemli değil. Onun dışında anlatabileceğim ne oluyor ya? Onun dışında anlatabileceğim bir şeymiş, NPC'ymiş.
ほんとつまん ないわ。
<laughs> Ben de diyorum ne yapıyor? Onun dışında ekstra anlatabileceğim bir şey var mı? Yine dediğim gibi yorumlara yazarsanız arkadaşlar ekstra atlamış olabilirim. Hani bu nasıl oluyor, şu nasıl oluyor? Ben hızlı anlatan biriyimdir. Hemen hızlı dönüş yaparım yorumlarınıza. Bilginiz olsun. Öyle aklınıza takılan herhangi bir şey olursa mesaj atmaktan çekinmeyin. Yorumlara. Discord sunucumuz var. Gacha Flex yazarsanız zaten yorumlar kısmına da ekleyeceğim sunucumuzun linkini. Gelirseniz yardımcı olacak çok fazla arkadaşımız var. Size de ekstradan destek veririz. Yardımcı oluruz.
ほ んとつまんないわ。
Hemen hızlıca görevden bahsedeyim. Ana quest'ten devam edin. Ana quest'i sakın bırakmayın. Ana quest'te levelinizin yetmeyeceği bir an olacak. 34 levelden 35 levele geçerken sizden yan görev yapmanızı isteyecek. Neden? Çünkü ana görev sizi takır takır level atlata atlata basamak basamak ilerletmiyor. O yüzden yan görevleri yapıp Trial XP'nizi alıyorsunuz arkadaşlar. Bunları da nereden alıyorsunuz? NPC'lerden alabilirsiniz arkadaşlar. Zaten ana görevin sizi götürdüğü yerler oluyor. Bakın bunun gibi mesela kafasında mesaj işareti olanlara gidiyorsunuz.
カロ ン族に伝わる。
Bu muhtemelen bu görev yoktur bunda. Çünkü ben aldıydım yanlış bilmiyorsam bunu.
中 でも私が一番気 に入っている。
Şöyle yine bir kontrol edelim.
なるほど。
O az önceki çıkan tamamen sizin duygunuz. Haberiniz olsun. Çok bir önemi yok onun, yani insanlarla olan iletişiminiz. Bilginiz olsun, çok önemli bir şey değil. Yani önemlidir de şu an en azından oyun herhangi bir şekilde katkısı sağlatmıyor. Anlatacaklarım bu kadar. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ekstradan dediğim gibi kaçırdığım bir şey varsa, yanlış anlattığım bir şey varsa affola, kusura bakmayın. En azından yorumlarda hep beraber elimizden geldiği kadar bildiklerimizi aktaralım. Kendinize dikkat edin. Videoların bu şekilde oyun tanıtımlarını başka oyunlarda tanıtacağım. Kanalda çok video atmıyorum. Attığım zaman da <laughs> Age of tarzı videolar atıyorum. Bu aralar yeni başladım bu şekilde ekstradan MMO oyunlarının küçük eğitimlerine, şeylerine, başlangıçta neler yapılacağını. Bilginiz olsun. Dikkat edin kendinize. Görüşürüz.